Hoş geldin oğlum. Dinlenseydin keşke, böyle yorgun argın gelmeseydin.
Hoş bulduk anne. İyiyim, yorgun değilim.
Karını özlediysen Ayşe Hanım hala dışarıda.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun bu saatte?
Gezindim biraz.
Nerede gezindin?
Söylemek zorunda mıyım?
Değilsin. Ama en azından bir haber verseydin iyi olurdu. Kimse tedirgin olmazdı. Ben de seni merak etmezdim, değil mi?
Sen neden merak ettin?
Ne demek neden merak ettin? Bilmiyorsun buraları. Yabancısın.
Haklısın. Yabancıyım.
Yabancısın. Ama aynı zamanda karımsın.
Gerçek karın değilim. O yüzden bana hesap sormaya hakkın yok.
Arabaya geç. Burada konuşmayalım. Evet, kocan değilim, doğru. Sen de benim karım değilsin, tamam. Ama oyunu kuralına göre oynamak bu değil.
Oyunu kuralına göre oynamayan benim yani, öyle mi?
Evet, sensin. Kağıt üstünde de olsa biz seninle evliyiz. Öyle herkes kafasına göre takılamaz.
Asıl sen...
Ne asıl ben? Ne asıl ben?
Hani bitmişti? Hani Hande'yi sevmiyordun?
Bile bile beni Hande'ye nasıl gönderirsin? Hiç mi umurunda değilim? Bu kadar uzak mısın bana?
Seni neden kıskanıyorum?
Kalbini merak ediyorum. Baha kim merak ediyorum.
Ben bu oyunda tek bir mızıkçılık yaptım. Sana yenildim.
Ayşe! Ben seni kimseye teslim etmezdim.
Neden?
Çünkü biz birbirimize bir söz verdik.
Evet, biz birbirimize bir söz verdik. Ama sözleşmemizde bir yandan beni karım diye ilan ederken bir yandan da eski nişanlının tek taşını saklamak yoktu değil mi? Ya sen neden bahsediyorsun ya? Fırtına bile üstünde isminizi taşıyor. Belli ki aklında kalbinde hala Hande'de kalmış senin.
Ya sen benim aklımda ne var? Kalbimde kim var? Nereden biliyorsun? He? Nereden biliyorsun? Gören de duyan da benimle gönül rızasıyla evlendiğini sanacak.
Asıl sen benim gönlümün neye razı olduğunu, neden vazgeçemediğimi biliyor musun? Evet, bir anlaşma yaptık. Yaptık ama...
Ama ne? Ne ama?
Boş ver.
Ne demek boş ver ya? Ne demek boş ver? Bir laf söylediysen devamını getir.
Söylemeyeceğim.
Neymiş bakalım senin gönlünde olan, merak ettim. Söyle, söyle de duyalım.
Söylemeyeceğim. Unut gitsin. Merak edecek bir şey yok.
Merak edecek bir şey yok. Ne güzel ya. Vallahi ne kadar güzel. Tamam. Etmiyorum merak zaten. Etmiyorum. Niye merak edeyim ki ben seni ha? Ben seni niye merak edeyim? Hande'ye kocamla otelde kalmanda sakınca yok diyen kadını ben niye merak edeyim? Ben hiç merak etmiyorum.
Ferit, ben bitsin istiyorum. Boşanmak istiyorum.
Tamam. Boşanalım. Sen nasıl istersen.
Sana oyun arkadaşı değil, oyuncak lazımmış. Kusura bakma, Hande ile aşkınızın oyuncağı olmayacağım ben.
Ne demek ya bu şimdi?
Ayşe sizin gönül maceranıza meze olmayacak demek.
Ayşe, sen aç kulağını beni iyi dinle. Hande ile bitti. Duydun mu beni? Hande ile bitti. Hande ile benim bir gönül maceram olamaz artık. Asıl kaçmak için bahaneler uyduran sensin. Çünkü sende verdiği sözü tutacak yürek yok.
Sen yüreğindeki ateşin farkında mısın? Git öfkeni söndürecek başka birini bul kendine.
Kaçıyorsun çünkü sabırsız sevgilini artık oyalayamıyorsun Ayşe. Oyalayamıyorsun.
Ne sevgilisi ya? Neden bahsediyorsun sen?
Konuşmak için köşe bucak kaçtığın o Baha mıdır, Maha mıdır nedir biri var ya hani.
Baha.
Baha. Baha senin ne işler çevirdiğini anladı artık.
Asıl gönül macerası sende Ayşe Hanım. Sende.
Benim kalbimde, hayatımda biri olacak ve ben onu bu kötülüğü yapacağım öyle mi? Bu kadar düşüncesiz, onursuz bir kadın mıyım sence? Ya insan sevdiği dururken oyundan da olsa başka biriyle nikah kıyar mı? Çok mu merak ediyorsun neden teklifi kabul ettiğimi? Söyleyeyim mi? Birinin hayatı söz konusuydu ve ben o paraya muhtaç kaldım. Mesele bu. Benim meselem bu. Ama bundan sonra anlaşmamız artık bitti.